Arslanlı Alçı Muhabbet Pazarı programını sunar.
Kendini hala bulmaya çalışan, belki binlerce yıllık devlet geleneğine rağmen büyük bir kopuş yaşayan, aslını, neslini, ceddini diyelim, inkar noktasında, hatta tahkir noktasında olan bir hale mi geldik? O demişse doğrudur. Doğrusu da var, yanlışı da var kardeşim. Herkesin, hepimizin.
Elbette.
Eksiksiz olan sadece Allahu Teala'dır. Şunu söylüyorlar, diyorlar ki ya biz bu ülkeyi işgal edeceğiz ama onlardan bu ruhu alamıyoruz. Öyle güçlü bir memleket sevdaları ve ruhları var ki önce biz bunların ruhunu ele geçirmeliyiz. Zihinlerini işgal etmeliyiz. İşte bu nokta bizim bam telimiz.
Mavi TV YouTube kanalımızdan herkese merhabalar efendim. Yine bir programda değerli hocamla beraberiz.
Estağfurullah.
Program konuğum, program ortağım.
Estağfurullah.
Hocam, geçen hafta gençlerin durumuyla alakalı bir konu işlemiştik. Aslında bu belki birçok programı ele alacağımız bir konu. Gençlerin problemleri, gençlerin nereye gittiği ki devlete baba demiştik. Ben böyle size hatırlatma babında bunları söylemek istiyorum. Siz de bir eğitimcisiniz, üniversitedesiniz hocam.
Estağfurullah.
Hani eğitim noktasında ne yapmamız gerekiyor? Eğitim sistemimizle alakalı neler yapılmalı? Bunların hepsini ele alırsak
Bir program yetmez.
yetmez. Biz olmazsa bunu birkaç program aslında şey yapalım, devam ettirelim.
<laughs> Yine yavaş yavaş. İnşallah. İnşallah, inşallah.
Çünkü bu da bir yara. Hem de çok önemli bir yara.
Evet.
Gençler evet halen, hatta biz programı yaptıktan sonra gerçi artık haberlerde bu kadar çok kolay yapılıyor ki işlenen cinayetler, sizin de dediğiniz gibi bunu bir kahramanlık gibi görüyorlar.
Yine evet, yine cinayetler oldu maalesef. Maalesef, maalesef.
Ve üzülerek bakıyoruz, üzülerek izliyoruz. Hatta ve hatta ben çevremde mesela birçok insanı biliyorum, haber izlemiyor artık. Bu bizim gerçeğimiz ama bu konuda neler yapılmalı, neler edilmeli, nerede eksiğimiz var? Baba dediğimiz devletin mi acaba eksiklikleri var? Bizlerin, annelerin, babaların, bireylerin, ebeveynlerin bunların mı bir eksiği var? Toplumun mu bir eksiği var? Bunların hepsini böyle ele alırsak neler söylemek istersiniz?
Estağfurullah, Allah razı olsun. Yani ben
Sizden de hocam.
devletinde, milletinde eksikliği olduğu kanaatindeyim. Açık ve net söylemek gerekirse.
Hepimizin, kendi nefsim için de söylüyorum bunu, eksiklikleri var. Eksiklik olmaya da devam edecek. Zaten kim kendini hangi konuda olursa olsun kamil görürse o onun nakısiyetinin göstergesidir. Eksikliğinin göstergesidir.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama burada gerçekten ciddi anlamda bir eksiklik var. Eğitim sistemimizle ilgili geçen bahsettik dediğiniz gibi, işte bu hükümet dönemiyle ilgili bazı konuları ele aldık. Şunun için yani biz muhalefet olsun diye bunları söylemiyoruz. Ama bir öneri olsun, bir farkındalık olsun diye istiyoruz ki getirelim diye istiyoruz ki yetkililerden birileri bizi artık duysun.
Asla. Farklı bir bakış açısı.
Yani mış gibi yapmaktan vazgeçmemiz lazım. Gerçekten icraate yönelik çalışmalar ortaya koymamız lazım. Aksi halde gençlik çok daha Allah verip göstermesin sıkıntılı bir yere gidebilir. İşte geçen hafta cinayetlerden bahsettik. Buyurduğunuz gibi bu hafta da birçoğunu tekrar haberlerde izledik.
Maalesef.
Benzeri olaylar bundan sonra da devam edecek. Ve bu yaptıklarını bir kahramanlık nişanesi gören bir kitle var, bir gençlik var. Sadece bu anlamda değil yani. Bir boş vermişlik, bir savrulmuşluk, bir hipnotize olma durumu adeta. Bu bizi nereye götürür? Bu bizi sıkıntılı pozisyonlardan daha da ötesi, daha sıkıntılı yerlere götürebilir.
Evet.
Şimdi ülkelerin ekonomileri kötüye gidebilir. Kişiler gibi. İnsanlar birçoğu, birçok zengin iş adamı bu iş hayatlarında düşe kalka gitmişler, iflasın eşiğine gelmişler, beş parasız kalmışlar, fukaralık yaşamışlar, aciziyet çekmişler, sonradan düzelmişler, çok zengin olmuşlar falan. Böyle hikayeleri çok duyarız. Ülkelerde de aynen durum böyle. Yani ekonomi düzelir. Öyle veya böyle. Şu anda bizim belki tek ilgi alanımız bu oluyor ama genel olarak yani sair ekserimizin diyelim. Ekonomi bir şekilde Allahu Teala nasip eder. Tabii ki çalışmak lazım. Tabii ki öyle durduğumuz yerde düzelir diye bir inancımız, algımız da yok. Olmamalı da. Fakat düzelmeyecek bir şey değildir yani. Petrol çıkar, doğalgaz çıkar, altın bulursunuz, güzel projelere imza atarsınız, krizler fırsata döner vesaire. Ki Türkiye'miz buna elverişli de bir pozisyonda, jeopolitik olarak da böyle. Geçiş güzergahında olursunuz, bunun artık meyvelerini toplamaya başlarsınız. Toplanabilir, ekonomi toparlayabilir. Fakat eğer sizin medeniyetiniz, eğitiminiz iflas ederse bunun toparlanması çok daha zor olur.
Yani dert bu olmalı. Çünkü sessizce içeride büyüyen bir yara gibidir bunlar. Şimdi dıştaki yaraları gözlemlersiniz, zahiri yaraları.
Hı hı.
Fakat ruhsal yaralar ve organ yaraları kolay kolay semptom dediğimiz belirtiyi hemen göstermeyebilir. İçeriden içeriye büyüyen, Allah kimsenin başına vermesin, nasıl kanser türleri varsa bir anda bir bakıyorsunuz ki bütün vücuda yayılmış, değil mi? Dışarıda olsa, dışarıda görünür bir yerde olsa herhalde daha hızlı bir müdahale imkanı olur hekimlik açısından.
Tabii ki.
İşte eğitim, medeniyet, kültür dediğimiz şeyler, bu ahlaki değerler, bunların hepsi çok fazla belki görünmeyen, böyle böyle olaylarla biraz farkındalığımızın arttığı şeyler ama bunlar içeriden içeriye büyüyüp içeriden içeriye milletleri çökerten, devletleri yıkan şeylerdir. Yani geçenlerde bir yerde izlemiştim. Kore işgal altında, Japonlar onları işgal etmeye çalışıyorlar. Şunu söylüyorlar, diyorlar ki ya biz bu ülkeyi işgal edeceğiz ama onlardan bu ruhu alamıyoruz. Öyle güçlü bir memleket sevdaları ve ruhları var ki önce biz bunların ruhunu ele geçirmeliyiz, zihinlerini işgal etmeliyiz. İşte bu nokta bizim bam telimiz. Biz bu noktada kendi özelimizde düşünmek zorundayız. Ruhumuz işgal edildi mi? Zihinlerimiz işgal edildi mi? Kimiz biz? Yani Cemil Meriç şöyle diyor, yani kimsin sen? Soruyor insana. İnsanın bir kimliği olmalı. Bir hüviyeti olmalı değil mi? Nüfus cüzdanında yazan bir şeyler var. İşte uyruğu var, dinin var. Şimdi yazmıyor da din yani maalesef diyelim artık. Geldiğimiz noktada bir kimlik, sizi siz yapan unsurların oluşturduğu belki belgeli, belki belgesiz sizi tanımlayan bir şeydir yani. Bizi tanımlayan, bizi biz yapan değerlerin neresindeyiz? Bizi biz yapan değerler var mı? Yoksa bunlar silindi mi? Biz doğuyla batının arasında kimlik arayışı içerisinde bocalayan, kimisi doğuya, kimisi batıya savrulmuş durumda. Kendini hala bulmaya çalışan, belki binlerce yıllık devlet geleneğine rağmen büyük bir kopuş yaşayan, aslını, neslini, ceddini diyelim, inkar noktasında, hatta tahkir noktasında olan bir hale mi geldik? Böyle bir dönüşüm mü yaşadık? Başımıza neler geldiğini yeterince biliyor muyuz toplum olarak? Güzel bir sözü var yine Üstad Cemil Meriç'in, diyor ki obskürantizm yıkılmadan biz gerçeklerle, yani o dediği kelime şu anlama geliyor. Bu obskürantizm dediğimiz olgu şu: insanın başına neyin geldiğini bilmemesi hadisesi. Bir şeyler yaşamış, Ama ne yaşadığını bilmiyor. Gerçeklerin gizlenmesi mevzusu. Gerçekler gizlenmiş bu ülkede son 100 yıldır, 150 yıldır ne derseniz işte Osmanlı'nın son dönemi deyin, Cumhuriyet'ten sonraki belli dönemler deyin. Herkes kendi siyasi aslında biraz da durduğu noktaya göre bazı değerlendirmelerle birilerini suçluyor. Şöyle olmuşuz, böyle olmuşuz. Ama şu var, biz yaklaşık 200 yıla yakın bir süreçtir bir kimlik sıkıntısı problemi yaşıyoruz. Avrupalı olacağız diye ya da işte bir kesim biz acaba Arap mı oluyoruz endişesiyle bir oradan bir buradan bir savrulmuşluk yaşıyoruz. Halbuki zaten mevcut olan kimliğimizi inkar etmemizin neticesidir bütün bunlar. Siz kendi kimliğinizi inkar ederseniz kendinizi bir yerlerde konumlama ihtiyacı hissedersiniz. Acaba ben Avrupa'da mı konumlanmalıyım? Arabistan'da mı konumlanmalıyım? Ama şu çok kişinin aklına gelmiyor mu ya da bilinçli olarak getirilmiyor mu? Bu da tartışılması gereken bir mevzu. Ben kendim olarak zaten varım. Millet olarak, devlet olarak ve bu yeni değil. Binlerce yıllık bir kültürüm var, bir medeniyetim var. Acaba ben bu kültürü, medeniyeti ne kadar tanıyorum? Ya da ne kadar bana tanıtılıyor bu? Nevzat Tarhan Hoca'nın bir videosunda izlemiştim. Diyor ki Fransa'da bir devlet liderini söyledi. Dedi ki 3 şeyle gençleri uyuttuklarını söylüyor. Kendisine itiraz etmesin, aptallaşsınlar diye. 3 F. Film, festival, bir tanesi de neydi? Konserler miydi? Filmler, festivaller. Neyse yani film, futbol pardon. Futbol, film ve festival. Bolca festivaller düzenleyin. Bolca futbola insanların merakını arttırın. Yani gözünüzde bizim ülkemizde canlandırabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Filmler bol miktarda ve bu filmler mankurtlaşmış, aptallaşmış, hiçbir şeyi sorgulamayan ya da sorgularsa bile altı dolu bir şekilde sorgulamayan. Ne demek istiyorum? Ekonomiyi sorguluyoruz, idareyi sorguluyoruz, bugünü sorguluyoruz, geçmişi sorguluyoruz, tarihi bilmiyoruz, ekonomiyi bilmiyoruz. Yaşanan hadiselerin gerçekliğine tam vakıf olamadan birileri internette bir şeyler yazıyor. Hurra hurra hepimiz arkasından koşmak suretiyle kim kendi fikrine neresi yakınsa ora, yani kendisine yakın bir isim veya bir idol, onun arkasından yöneliyor. Bir sürü psikolojisi içerisinde bir koşturma yaşıyor. Ve millet olarak hep ifrat ve tefritteyiz bu noktada da yani. Ya şu uçta ya bu uçta.
Seversek dibine kadar hiç hatasız, kusursuz, la yüseldir. Bizim parti liderlerimiz, cemaat önderlerimiz vesairelerimiz, yani bir kul, bir beşeriyet atfedemiyoruz birçok noktada. O demişse doğrudur. Doğrusu da var, yanlışı da var kardeşim. Herkesin, hepimizin eksiksiz olan sadece Allahu Teala'dır.
Elbette. Amenna.
Bakış açılarımız da bu minvalde gidiyor. Evet, biz burada diyoruz ki devlet, millet, hükümet el ele bu eğitim problemi üzerinde durmak zorundayız. İlkokuldan itibaren eğitim müfredatı içerisine bizi biz yapan, değerler eğitimi bizim aslında kendi şeyimizde olan, kimliğimizde, kelimemizde olan bir şey değil. Değerler eğitimi çok evrenseldir. Bir Fransa'nın değerleriyle bizim değerlerimiz tutmaz. Bir Amerika'nın değeriyle bizimki tutmaz.
Eyvallah.
Tutamaz. Çünkü örneğin ben bir bilim adamı olarak söyleyeyim, bilimi onlar tahakküm için yaparlar. Yani birilerine baskı unsuru meydana getirirler ve en çok bilim silah sanayinde kullanılır Batı'da. Çünkü barbar bir Batı var yani. Araştırıp bakmak lazım. Medeniyet Batı'dan ne doğmuştur ne de onunla bize öğretilecek pozisyondadır. Bizim onlara öğrettiğimiz şeylerdir bunlar. İnsanlık dersi kimse bize veremez bu anlamda. Bizdeki bilim ise insanlığın yararı için yapılır. Müslümanlığın şiarı hep budur. Yaratılana hizmeti yaradana hizmet gibi görür. Bu hizmeti bir nimet olarak adleder. Bütün insanlığa faydalı olmaya çalışır. Sadece insanlık değil, iklime de, tabiata da, hayvanata da, nebatata da faydalı olmayı Allah rızası için bir görev addeder. İlahi kelimetullah, Allah'ın nizamını, nizam alem davasını cihana hakim kılmadaki dert budur. Cihanın imhası değil, ihyasıdır.
Eyvallah.
Müslüman her işini bu minvalde yapar. Onun için biz Batı'nın değerlerini alalım, değerler eğitimi verelim. Bu gömlek bize ait değil. Kendimize ait bir gömlek biçmek zorundayız. Bir fistan, adını ne derseniz yani. Fakat biz kendi kültürümüzden yabancılaştık, koptuk, uzaklaştık. Başımıza ne geldiğini araştırıp bulmalıyız. Bizi böyle metamorfoza uğramış, mutasyona uğramış, celladına aşık birçok felsefecinin de tabiridir bu, bana ait değil. Bir millet haline getirmişler. Batı maymunu. Veya çoğu yönüyle idraksiz bir doğu taklitçisi. Bu şekilde de olmaz. Yani neyi ne için yaptığımızı bilmek zorundayız. Bilinçli olmak zorundayız. Kendi kendimize bir kimliği oturtmak noktasında çok geç kaldık. Ama hiçbir şey için artık son değil, bitmiş değil. Nereden başlanılsa o zarardan dönüş noktasında da kârdır demek lazım. Yani bizim sıkıntımız bu, bununla ilgili. Bunun için bunu telaffuz edip dile getiriyoruz. 20 küsür yıldır iktidardasınız. Bir çocuk doğdu, üniversiteden mezun oldu.
Evet.
Bu 25 yaşına gelmiş gençlik sizin dönemlerinizde olduysa, bu noktadaysa ve siz bu gençliğe baktığınızda ya ben bu gençlikten memnunum her yönüyle, İdealleri var, dertleri var, davaları var, memleket problemlerine hakimler diyorsanız eyvallah. Ahlaki değerleri her noktada yüksek. Ama maalesef ben bir eğitimci olarak gençleri de kınayıp onlara kusur aramak noktasında bunu yapmıyorum. Bunu tam tersi kendim ve devletimin eksikliği olarak görüyorum. Geçen programda da söyledim. Bunu böyle görmüyorum yani. Ciddi anlamda sıkıntılıyız.
Eyvallah.
Bu içimizde büyüyen bir yara, müdahale edilmesi lazım acil olarak. Çok zengin olsak bile biz medeniyetimizden kopuksak, zihnimiz işgal edilmişse toprak işgalinin bir önemi yok, o alınır. Yine yani bir kime aitti bilmiyorum, bir özdeyiş mi diyeyim, darb-ı mesel midir? Şöyle bir söz var, diyor ki bir insan elindekini kendisi verirse diyor, kendisi kendi eliyle elindekileri verirse onu geri alması diyor çok zor olur.
Hı hı.
Ama diyor siz bir insanın elinden zorla bir şey alırsanız o bir gün mutlaka, evet mutlaka bir gün gelir onu sizin elinizden tekrar alır.
Evet. Cebren alınan şey
Biz kendi isteğimizle kendi kültürümüzü, dinimizi, inancımızı, örfümüzü, geleneğimizi vermişiz Batı'ya. Maalesef yani bu noktada bir kendine gelmişlik lazım. Muhakkak surette ilkokuldan başlamak suretiyle eğitim müfredatına kendi değer yargılarımızla ilgili bir ahlak eğitimi. Bu ahlak eğitiminin içerisinde her şey var. Hani bu önümüzdeki programa birazını da bırakalım isterseniz, bunu hangi süreçlerle yapabiliriz? Çünkü bu da bir tartışma konusu olabilir.
olur. Olur.
Ben bir pencere açmış olayım. Hükümet müfredatta değişiklikler yapıyor, işte hocalar koyuyor, rektörler atıyor, milli eğitim müdürleri vesaire şu bu. Hepsi bizim söylediğimiz mevzularla dertli olduğunu iddia eden insanlar ya da büyük çoğunluğu oluyorlar da niye bunlar yerli yerince koltuklarına oturduktan sonra acaba asli vazifelerini unutuyorlar
Veya neden sonuç bu şekilde oluyor?
oluyor? Bunu da bir tartışmak lazım. Onları da eleştirmemiz lazım yani.
Peki hocam şunu da söylemeden geçmeyelim. Hani biz özelde de konuştuğumuzda sizinle hep böyle sonuç odaklı gitmeye gayret ediyoruz ki programda da biz genelde bunu yaptık yani şimdiye kadar. Bir sürü program çektik sizinle.
Evet.
Hani sevgiden bahsedelim. Yani insanlar Allah rızası için biri birini severse birçok şeyin de aslında üstesinden geliriz diye Düşünüyorum ben. Bu konuda ne dersiniz? Yani bence bizler birbirimizi de sevmiyoruz. Yani sen Alevisin, sen Kürtsün, sen Türksün, sen Acemsin, sen şusun, sen busun. Yani bunu da bırakmamız lazım aslında diye düşünüyorum. Yani Allah rızası için birbirimizi seversek bazı şeyler için belki adım da atmış olmaz mıyız diye düşünüyorum. Veya sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Yani bu diğer programa bu konunun devamı da olabilir tabii. Başka bir programda da, çünkü sevgi çok önemli bir konu. Biz bunu mutluluğun yollarını ararken programlarımızda mevzu ettik.
Evet, söylemiştik, evet.
Evet biraz. Sevgisiz muhabbetten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl demiş ehli irfan.
Eyvallah.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi bir muhabbetle olduğu burada beyan edilmiştir.
Eyvallah.
Her şey aslında o üç harf üzerine, aşk ve muhabbet üzerine kurulmuş. Sevgisiz hiçbir şey yok. Bizim dinimiz sevgi dinidir, hoşgörü dinidir.
Eyvallah.
Birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız diye uyarıyor bizi eğer birbirinizi sevmezseniz.
Eyvallah.
Birbirimizi sevmek zorundayız. Bütün bunlar tabii biz yani şuraya bağlayayım, konuya çok dağılmış olmasın. Eğitimin içerisinde de bir sevgisizlik var. Eğitimi öğrencilere bir sopa olarak var. Bu aslında diğer belki programların konusuydu. Fakat lafı buraya getirdiniz. Bir iki cümle dedeyim. Bilmiyorum ne kadar vaktimiz var. Mert kardeşim ne diyor?
Bilmiyorum yönetmenimiz ne diyor?
Fakat eğitimi de böyle bir sopa göstermek noktasından çıkarıp, korku unsuru halinden çıkarıp sevgi unsuru haline getirmek, yani buradan oraya bağlayayım. Yani severek çalışmasını gençlerin, severek öğrenmesini sağlamak onu içselleştirecektir. Her anlamda bu böyledir. Kültürümüzü de yine sevgi temelinde gençlere verirsek, ahlaki değerlerimizi sevgi temelinde verirsek onu içselleştirirler. Yani bir ders algısı, bir zorunluluk, bir mecburiyetten çıkar, öğrenmeyi isterler. Zaten tanışırlarsa çok sevecekler. İçlerinde bir boşluk var gençlerin ve bu boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Aslında dert bu. Bir boşluk var ve bir farkındalık istiyorlar yani.
Eyvallah.
Tarzlarıyla, söylemleriyle, durdukları yer noktası itibariyle ilgi çekme noktası veya bir farkındalık göstergesi olarak da ben biraz yorumluyorum. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor bu gençlik? Demek ki bizim onlara yeterince fark etmediğimiz, yeterince dinlemediğimiz, yeterince ilgilenmediğimiz diye bir gerçeklik de karşımıza çıkıyor. Bunu da inşallah önümüzdeki program bence açalım, çok uzamasın.
İyi olur. Şey değil mi hocam? Yani öğretim farklı bir şey, eğitim farklı bir şey. Yani eğitmen Mantığıyla öyle öğretmenlere öyle
Doğru, eyvallah. Eğitim öğretim diyoruz ama biz sadece öğretiyoruz. Eğitim noktasında biraz eksiklik çok fazla.
öğretiyoruz, evet. Eğitim biraz farklı. Yani bizim de zamanında hocalarımız vardı. İşte öğretici olanlar da vardı işlerinde maalesef. Ama eğitimci olan insanlar da vardı. Allah razı olsun ama eğitmen, biz buradaki eğitimcilerin, öğretmenlerimiz bizim için kutsaldır.
İkisini birden yapan.
Gerçekten onlara çok şey borçluyuz ama eğitim noktasında biraz daha böyle gayretleri olursa, çünkü o çocuklar bizim yarınki geleceğimizdir.
Evet.
Onları eğitmek evet çok zordur. İlkokul dönemini hatırladım böyle bir anda da. İşte herkes bir taraftan bağırır, çağırır. O sınıfın curcunasını gözler önüne getirin hocam böyle.
Evet.
Zor mudur? Çok zordur ama yapılmış olan iş hakikaten çok kutsal bir iştir. Ve evet, öğretmenlerimize, eğitimcilerimize burada bence çok büyük görevler düşüyor.
Evet.
Biraz daha böyle eğitim noktasında, hele özellikle siz üniversitedesiniz,
Yani müfredata koymak, estağfurullah, müfredata koymak bir şeyleri yetmiyor, kifayet etmez.
yetmiyor kesinlikle.
Bizim öğrenciye mesela ben anatomi dersi anlatırken anatominin Allahu Teala'nın yaratma sanatı olduğunu ilk cümlem olarak söylüyorum ve biz bunu anlamaya çalışacağız birlikte diyorum.
Eyvallah.
Ders daha ilgi çekici bir hale geliyor ve olması gerektiği noktada oluyor.
Eyvallah.
Zaten eskiden medreselerde anatomi, fizyoloji, tıp eğitimi, bakın mesela İbrahim Hakkı Hazretlerine bakın, İbn Sina'ya bakın, Biruni'ye bakın. Bunların her biri hem dini tedrisatda yetişmişler, hem maddi hem manevi eğitim almışlar. Bunun yanında fenni ilimleri de almışlar. Matematiği almışlar, fiziği, kimyayı, biyolojiyi, tıbbı, veteriner hekimlikle ilgili konuları, anatomiyi, hepsini iç içe harmanlamışlar. Yaratılışın gerçeğine, hakikatine daha düzgün, daha hızlı yürümüşler yani.
Eyvallah hocam.
18 yaşında Biruni, İbn Sina'da 21 mi tam ya da tam tersi de olabilir. Işık hızıyla ilgili mülahazaya giriyorlar. Ta o dönem. Şimdi bu böyle baktığınızda bizim o dönemki eğitim sistemimizi nasıl kifayetsiz, yetersiz görebilirsiniz? 18-20 yaşındaki iki genç bunları tartışıyor. İbn Sina'nın kitapları hala okutuluyor.
Maşallah. Maşallah. Evet.
Hala Biruni'nin teoremleri yerli yerinde duruyor. Hala Cabir'in, yani tabii konu konuya açtı. Biraz dağılabilir. Biz kendimizi, kendi bilim insanlarımızı, kendi eğitim öğretim sistemimizi yeterince tanısak daha inşallah severek sarılacağız. Eğitim üzerinde duralım biz en iyisi.
Evet.
Çünkü konu başlığı çok gibi görünüyor.
Eyvallah.
Önümüzdeki hafta <laughs> diyelim inşallah nasip olursa.
Eyvallah. Bir muhabbet pazarının sonuna geldik. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Arslanlı Alçı Muhabbet Pazarı programını sundu.